Buraya gelmeden önce gerçekten ciddi bir motivasyonla geldim. Çünkü uzun zamandır Survivor izliyorum. Neler başıma geleceğini az çok tahmin edebiliyordum. Ee, o motivasyonla böyle beş haftayı sanki böyle bir yokuştan yukarı çıkar gibi çıktım. Şu an böyle açlık vurmaya başladım. Çok aç değil miyiz ya?
Ben
Açız.
Aşırı benim gerçekten
çok açım. Yani tavan yaptığı ilk günüm herhalde bugün benim.
Benim ikinci günüm falan. Geçen haftalarda bir gün de böyle çok kötü geçmişti. Bugün hakikaten böyle hızlı kalkınca başım dönüyor, gözüm kararıyor falan. Konuş, konuşmaya mecalim yok ya.
Benim dün
benim de
dün çok kötüydüm.
Aynen öyle.
Ha?
Dün döndük ya, çok kötüydüm ben.
Hmm.
benim bugün aşırı
Ben de dünden vurdu ama bugün hakikaten sarstı.
İşte dünden dolayı.
resmen erzağımızı yemiyoruz.
Ya böyle güneş batsın hemen uyuyalım ve yarışa gidelim modundayım bir de.
Evet. Hiçbir şey pişmedi daha şunda yani hani.
Ben de şu an.
Evet.
Konuşurken bile artık şeyleri hesaplıyorsun. Yani abi böyle bir durum var ama hani ben kendimi anlatmak için şimdi enerji harcayacağım ya ne gerek var falan durumlarını hesaplamaya başlıyorsun artık. Yani şu anda Survivor'ın Survivor olduğu zamanlardayız yani.